Birçok kişi bilmiyor ama 5000 lira kadar para ödeniyor.
Milyonlarca anne çalışmak istese de bakıcı parasına yetişemiyor. Aslında işte bu milyonlarca annenin bilmediği bir şey var ki o da bakıcı desteği. Peki bakıcı desteği hangi durumda sağlanıyor?
Kadınlarımızın çalışma hayatından daha fazla kalmaları, çocuk nedeniyle istihdamdan çekilmelerini önlemek için Sosyal Güvenlik Kurumu ile Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde geliştirilen bir proje söz konusu.
Tabii bunun için aranan bazı şartlar var.
Bu projeden yararlanmak için 0-36 aylık çocuğun olması gerekiyor. 0-36 aylık çocuk olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı, sertifikalı bir bakıcı çalıştırmanız gerekiyor. Kadın çalışanın da tam zamanlı sigortalı bir işte çalışmış olması gerekiyor. Aynı zamanda da Türk vatandaşlığı bulunması gerekiyor.
Daha çiçeği burnunda olan bu yeni destek şimdilik 5 büyük kenttekilere veriliyor.
İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa illerinde ikamet edenler pilot olarak uygulanıyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'yla Avrupa Birliği'nin bu ortak projesinde ödenen bakıcı parası azımsanacak kadar değil. Üstelik zam da kapıda.
Şu an bu yıl sonuna kadar, yani Aralık sonuna kadar 325 euro olarak ödeniyor. Yılbaşından sonra bu rakam 375 euroya çıkartılmış olacak. Bugünkü döviz kuruyla hesapladığımızda bugünkü ödenen para 5000 lira, yılbaşından sonra da 5775 lira olarak bu destek verilmiş olacak.
Sen ya. Maşallah sana ya, maşallah ya.